Ne bu? Rosie komik anlar. Ne zamanın bu? Var bunun on dokuz Ağustos. Gün gelmiş lan bu video. Aynı yapmamışlar. Bunu onu da yapacağım ama bekle. Manzara ke, yol ke, deniz ke, otel ke. Buna koyayım. Dur ke. Ne yapıyorum ben ya? Çıldıracağım yemin ediyorum. Dur.
Kim vurdu oğlum o çocuğu?
Murat Allah'ım bak bir kere öldürdün bak. Helal helal. Aa, Pardon Murat.
Nasıl lan? Mikrofonu Murat, senin mikrofonu böyle bak Murat'ın, bak bu Murat bunu böyle sana var ya çocuk. Murat s**t git lan buradan. Çık gelme bir daha, ağzına sıçarım seni görürsem. Yürü git lan. Aile yayını arkadaşlar, aile yayını.
Yayın sonu krom geçmişini göster, sıkıntı.
Hayır hayır.
Havada vurdum o adam biliyor musun? İndiğini böyle nasıl? Aa.
Tamam abi ikimiz de yorgunuz, yarın konuşalım.
Götlere katlanmak sandalyenin işi. Benim değil.
Gözleri Toronto İmparator.
Babası ve Müslüm.
Hepsini
dans ettireceğim.
Enes'e basma fikri de var bu arada.
Değiştir şunu.
Dur dur dur. Oğlum bunu bu sahne çok iyi değil mi ya?
Abi korktum bakayım. Annemle konuşuyordum. Telefon düşüyor yere.
Ya ya.
Adam
Bu ne abi?
Diğerini de aldı. Ay.
Sen ne diyorsun? TikTok'a gel.
Oyuncuyum diyen adamdan daha iyi oyuncu. Sadece agresif oynuyor çok. Öyle bir sıkıntı var.
Ay ya kaç canım var be bro?
Gereksiz mesela. Ama gaza geliyorsun abi.
Kaç canım var bro?
Sana ben soruyorum.
Michael Jackson dansı yapayım mı girişte? Bence ortamı biraz ısıtabilir ha.
Kozmik abi kaç yaşına geldi, hareketlere bak. Can abi ne yapıyorsun?
Nasıl?
Oğlum nasıl? Oha!
Dost şu anda arkalanır not stonks.
Tamam bir oyna lan. Hayırdır evlat?
Abi.
Abi ne yapıyorsun?
Çark sandık açıyorum abi.
Evlat. Kutu her şeydir ha. Ben sana kutunun nasıl açacağını göstereyim mi?
Göster abi.
Hazır mısın?
Hazır.
Alihan burada çoğu kişinin anlamadığı bir ince var bu arada. Alihan galiba editöre saplake yapıyor. Yani <laughs> bak Alev'i verdiği yere bakın bu arada. Alev'i nereye kadar veriyor?
Burada fırın falan var.
Şurada gözüküyor mu? Kola kadar alev atıyor. Yani şuraya sadece koymuyor. Aslında yani çok basit bir şey, şuraya kadar da atabilirim demeye çalışıyor. Ekstra ince bir mesaj var bu. Yoksa bizim Cihan'la. Ha bu arada Cihan'la olayımıza bayağı bir laf etti ve Cihan Antalya'da yanıma kadar geldi oğlum kaşa. Cihan Amigo Gazi.
Aynen.
Yani ben her zaman söylüyorum bizim Cihan'la aramız iyi. Sadece ara ara Güzel de söyledim. Söyledim, herkes biliyor.
Sen
Böyle olmaz ki.
Burada fırın falan var arkadaşlar.
Ferit abi görüşeceğiz, görüşeceğiz.
Yalnız burada Çözemediğim bir şey var ya. Ben bunu sormak istiyorum.
Ferit abi Görüşeceğiz.
Şimdi bu fırın gömme ya. Bunun düğmelerini de gömme yapmışlar. Nasıl çevireceğiz biz bunu?
Basıyorsun çıkmıyor mu?
Hmm, yani basit.
Ama bilmemesi normal.
Koydum bu fırını.
Normal değil geçiyor. Ben biliyorsam
Gömmeli.
Silah var, silah var, silah var.
Ama gömmeli çok meşhur değildi eskiden.
Orada...
Gömmeli yeni meşhur oldu o yüzden. Gömmeli yok çok.
Ağzına sıçayım senin.
yani.
İnşallah oyunun çöker. İnşallah ban yersin. Ağzına tükürdüm. Eksi elli yedim. Tam silah kavuşacaktım ya. Bir adam kalmıştı, tutup alacaktım elime silahı. Sonra sokacaktım sana o silahı, yemin ederim.
Bir daha sizler için like atanlar için bastım. Bir şey çalamadım. Falan için filan için ses aldım.
Kanka! Sen oradaki like attın mı?
için, Kardeşim için, atam için, babam için. Bu bilmem
Eskiden yavaş yavaş söylüyordu. Şimdi artık hızlandırmış.
Bu ayki kirayı P U B G Mobile'e yatırmak ister misiniz?
Bak mesela şu yavşak da benim abonem bu arada.
evet. onay
Sen üç yüz altmış beş gün yedin mi hiç? Ha? Abonem abone fark etmiyor kardeşim. Saplıyorum ha direkt.
Diyorum. Sokakta yatmak ister misiniz? Evet.
Oğlum
ne yapalım? Her şey P U B G Mobile için. Evet. Onaylıyorum.
Onun da galiba.
Emin misiniz? Evet.
Sözleşmeyi kabul etmiyor. Ben var
Evet. Yiğit sonunda buz diyarı yok.
Merhabalar Barış Bey, güneşleniyorsunuz galiba bu saatte. Gözlük neden peki? Gece gece.
Seni hiç alakadar etmez. Böyle çok eğlenmiştim. Ya bir sikim gelişe bak. Öyle bir geliş yok bu arada.
İyi geceler. Gözlük neden? Güneşleniyorsunuz sana.
Anama sor.
Vay be P U B G Mobile, seninle üç yıldan beri oyun oynuyoruz.
Ceyse.
Bu muydu lan? Ne?
Kızlarla yazışma.
Bu muydu oğlum?
Ben altmış günlük bir partnerim.
Bu sahne çok iyi bu arada.
Süresi doldu ha. Bunlar şeyi ünvanları.
Ben benim hesabım bir haftada girmiyorum bak.
Eee,
Bakmam lazım. Allah benim benim profile bir bak bakabilen baksın. Emektar mı duruyor bende? Süperstar iki çıkarttı.
Ben abi senin hesabı.
Güvenilir değilim kanka. Ben şerefsizin önde gideneyim.
Sen Gir bak abi.
Sen yapma.
sekiz mermiyle öldürmem lazım.
Gir bak abi.
Nereden nereden değiştiriyor tam?
Abi e, profilden, avatardan.
Avatarının değişmiyor. Üst soldaki üç çizgide.
Yaptım abi işte bir şekilde yaptım. Gir bak abi.
Ne yazıyor?
Hadi gir gir bak.
Neyi yaptın lan?
Açsana telefondan P U B G.
Giremiyorum ki ben. Bendeki P U B G'de yok o.
Profiline girsin.
Sen ne yaptın benim profilime?
Ne yapmış?
Çok güzel yaptım abi. Harbi.
Senin belanı sikerim.
Yo vallahi güzel abi.
Ne yaptın?
Harbi diyorum düzelttim.
Sen nereden girdin lan?
Nereden girdin sen?
Aa çıktı. <laughs> Antalya'dayken çıktı.
Ne yaptın benim profile?
Hesabın harbi içinden geçmişler kardeşim, haberim yok.
Yo abi ben düzelttim abi ya. Vallahi düzelttim. Çok güzel yaptım. Bak girecek abi, göreceksin şimdi bak.
Yayın ke.
Abicim kemirmekle ne alakası var şimdi benim profilimin?
Yo, yo mükemmel yaptım abi, sen merak etme. Şey pro...
Ne lan?
Ama sen abi en son girmedin mi zaten benden sonra?
Yo.
Girmedin mi abi?
Aa.
Bakalım nasılmış abi, bakalım şimdi.
İnşallah duruyordur. Şunu da alayım da şu espriyle ama.
Bir dakika chat, şuna bakmamız lazım.
Bak bak gör abi. Bak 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 firavun yaptım abi bak. Nasıl yapmışım abi?
Silahlar niye altta? A K desensiz, Kar doksan sekiz desensiz, Groza
Ama oraları yapmamış olabilirim abi ama
Ünvan?
desensiz. Ünvan gözükmüyor mal.
yaptım abi onu, Superstar iki yaptım.
Hani yok? Gözükmüyor.
Nasıl gözükmüyor abi, yaptığımdan eminim.
Bir de silme gelmiş ünvanları.
Gözükmüyor. Bir de arkaya şu arabayı koymuşsunuz. Aa bu Tesla'nın Cyberpunk, tamam.
Onu ben dokunmadım abi oralara.
Tamam ya, sıkıntı değil, hallederiz.
Ama bir düzeltmiş. Abi ünvan da vardı abi bu arada.
Pazartesinden sonra mı acaba oldu? Ünvan mesajı kabul etmedi.
Abi ünvan abi her hafta yeniliyor ya, takman gerekiyor, ondan olabilir.
Olabilir. Göz takipçi yazı sıkıntı. Yarın.
Arkadaşlar bu arada size bir taktik de göstermiş oldum. Eğer böyle bir rakibinize dip dibe karşılaşırsanız hemen etrafında dönün. Onunla tango yapın arkadaşlar.
Reklam ne alakalı?
Dans edin. Gördüğünüz gibi adam bir türlü vuramadı.
Mouse videosu galiba. Ben gördüğüm çünkü ana sayfamda.
Gel bakayım. Kafana bir pompalı vurayım seni.
Reklam.
altmış dokuz T L versus sekiz yüz bir buçuk iki milyarlık mouse.
Tut bakayım şunu.
Bir video çekiyor bakın mı? Aynen.
Kaçma.
Ferit abi donate'ler için teşekkür ederim. Ferit abi kılıç için de teşekkür ederim.
Ahmet.
İki tane kılıç yollamış.
Bir şey söyleyeyim mi oğlum?
Çok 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 sağ olasın. Arda Ayraklı da katıldı. Veydon, Emre, Elsa, Uğurcan, Ömer teşekkürler. Neyse hadi o zaman videoya başlayalım. Basacağız basacağız.
Kime basacağız?
Ana. Ana sor. Kim beni arıyor ya?
Oğlum ya ayıp ama.
Bu lavuk kim?
O adam silah buldu. O adam çok garip bir silah buldu hem de. Oha!
Çok bir saniye ya.
M dört.
Oha kanka, M dört U M P E, ben ben piç miyim ben?
Sen or
Hocam, hocam kalktı hocam, hocam kalktı hocam, hocam kalktı hocam, hocam kalktı hocam.
Kalktı hocam, kalktı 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 kalktı. Ne kalktı be?
Hocam kalktı, hocam kalktı. Ne kalktı anasını satayım, ne kalktı? Ben koydum, hiç kız yok mu sizde?
Lan ben niye gidiyorum?
Bir istediyor, sulandı, sulandı, sulandı.
Sen gidiyorsun. Hadi. Hadi canım. Hadi.
Bak alırım ayağımın altına. Bak ense tıraşını alırım. Hadi, hadi yürü. Yani çık, çıkar mısın? Çıkar mısın şuradan? Çıkar mısın? Çıkar mısın diye soruyorum abi sadece. Çıkar mısın? Çıkar mısın diye soruyorum ya. Tamam abi. Nefes alamıyorum. Yani çıkar mısın?
Adam da hayvana benziyor abi. <laughs> Çok iyi sahne.
Bak, artistlik yapma, alırım ayağımın altına.
Çok iyi sahne. Vallahi bir daha izleyeceğim. Çok Yapmış.
çıkar mısın? Çıkar. Yani çık, çıkar mısın?
Vallahi çok iyi yapmış.
Çıkar mısın şuradan?
Oğlum oyunculuk var lan Kozmik'te
Çıkar mısın? Çıkar mısın diye soruyorum abi sadece. Çıkar mısın? Çıkar mısın diye soruyorum ya. Tamam abi. Nefes alamıyorum.
Ama.
Çıkar mısın?
Kameraman direkt kavga etmiş falan.
Çok iyi oyunculuk bu arada.
Artistlik yapma, alırım ayağımın altına.
Bir de büyüyle
Vardır abi bu arada.
Yap bakayım.
Tamam.
Nasıl?
Ta, ta, ko, ta, ta, ko, sokako, çekako, elako, velako, tako. Oha verdi, vallahi verdi. Ananı avradını büyü yaparak Ko, sokako, çekako, elako, velako, tako.
verdi lan? Trabzon'un şansı.
Aha. Oha verdi, vallahi verdi. Ananı avradını büyü yaparak getirdim ya lan.
لو لعبت واتبدلت الاحوال.
Bir ben var lan.
Çok iyi.
Bu parayı da alsana.
Ben de ne alakalısıyım?
Biz niye böyle şeyler? Lan oha oha oğlum sen. Biz çok yorgunuz. Oy ananı avradını. Vay be, vallahi yorgun kurt.
Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kavuşmuyor.
Düğmeler Çok güzel yapmış lan müziği.
Güzel güzel.